Fıtı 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 fıtı. Evet çocuklar. Yeni bir dövme dersiyle karşınızdayım. Bugün ufak bir model yapacağım. Bu modele nasıl çizgi iğnesiyle gölge atabileceğimizi basit bir şekilde göstereceğim. Aynı zamanda da soft dövme nasıl yapılıyor? Zamanım kalırsa soft çizgilerle de size onu göstereceğim. Şimdi bunu yapıştıralım. Sonra da başlayalım arkadaşlar. Birazdan başlıyoruz. Şimdi transfer sıvımızı sürelim. Hop. Ah, muzuğumuzu yapıştıralım şöyle. Böyle koyalım. Suni deriye biraz zor yapışır ama herhalde çıkar. Buraya da çizgi attık. Farklı bir şey yapacağız diye sonra vazgeçtik. Belli oluyor mu buradaki çizgi? Bismillah. Hop. Bak çıkmamış. Biraz daha bastırayım. Şunu sileyim kardeşim, dur ya. Neyse onu yapmayız. Evet arkadaşlar, şimdi bugün size pen makine kurdum. Ben bunu kullanıyorum. Kendinden şeyle, janjanlı. Biliyorsunuz pen makine fazla kullanmayı sevmiyorum ama burada suni deri yapacağım için, biraz da soft yapacağım için, soft gösterebileceğim için size kurdum. Şimdi çizgilerle başlayalım. Sonra model üzerinde nasıl ufak gölgeler atabiliriz? Çizgi iğnesiyle, hiç gölge iğnesine gerek duymadan bunları anlatayım. Şimdi bakayım bir pozisyon zenginliğimiz nasıl? Net çekiyor muyuz kardeşim? Şimdi ben biraz fazla çıkarmayı seviyorum iğneyi. Şöyle başlayalım. Mesela böyle çektik ya arkadaşlar. Bu dövmeyi soft yapacağız diyelim. Böyle çok soft yapacağız. Hani yapıyorlar ya var yok, varla yok arası dövmeler, böyle çizgiler çizgiler falan. Onlar genelde çok tutmuyor. Zamanla da aşınması fazla olduğu için ben genelde tercih etmiyorum, tarzım değil. Ama bazen yapmak durumunda kalıyoruz. Onu ufaktan göstereyim. Bakın. O tarz soft işler için şöyle soft bir kat geçmeniz yetiyor. Yani bunu da silip göstermek lazım tabii. Şöyle. Suni deri ölüm. Bakın. Böyle soft işler için bu şekilde tek katman geçmeniz yeterli arkadaşlar. Çizgi iğnesiyle. Soft dövmeler bu şekilde oluyor aslında. Ama ben bunu sevmediğim için tekrar bunu jilet gibi kalın bir şekilde getirip net bir model yapacağım.
Bir de şey soruyorsunuz. Çizginin üzerinden tekrar geçersem, işte çizgi bozulur mu? İşte deriye zarar verir miyim? Arkadaşlar normal bir şekilde derinin üzerinden 2-3 kere geçebiliyorsunuz çizgide. Deriyi zedelemeden fazla yapabiliyorsunuz. Bir sorun teşkil etmiyor. Ama yavaşça, narince, bozmadan, yaralamadan. Devam edelim. Buraya alayım. Benim tekniğim mesela ben bu şekilde çalışırım. İlk başta böyle yarım yamalak şablonunu atarım. Sonra tekrar temizleyip vazelinle yumuşatıp deriyi devam ederim. Mesela düzgün olması için görerek tekrar geçerim. Bu yüzden tek seferde ince iğnelerde çizgi çekmeye çalışmayın. Yararsınız deriyi 2-3 kere üzerinden geçerek çekin. Benim size tavsiyem budur. Şimdi temizlemeye çalışalım. Şimdi burada yapacağım işi size söyleyeyim. Eğer soft bırakmak istiyorsanız çok ince bir şekilde çizgilerini düzelterek üzerinden çok hafif geçebilirsiniz. Soft istiyorsanız soft bu şekilde yapılıyor. Fazla bastırmadan üzerinden ince geçerek fakat çizgileri düzgün çekerek. Bu şekilde mesela ben bunu kalın yapacağım şimdi. Kalın yapacağım için de biraz daha üzerinden geçeceğim tutana kadar. Öyle söyleyeyim. Evet. Evet arkadaşlar, böyle muzumuzu çizebildiğimiz kadar hızlı bir şekilde çizdim. Şimdi geçelim gölgeye. Ufak gölge nasıl atarız? Bu küçük çalışmaları nasıl tam bütün bir hale getiririz gölgeyle? Şimdi buna geçelim. Bunun için bir adet siyahım var. Bu siyahı açacağım biraz gölge <laughs> solüsyonuyla. Sonra devam edeceğiz ve göstereceğiz. Siz yokken ben muza gölgeleri ufaktan attım böyle size göstermek için. Şimdi bu gölgeleri nasıl attığımı tekrar üzerinden yaparak sizlere göstereceğim arkadaşlar. Açıkçası biz video çekmiştik. O videoyu ben yanlışlıkla sildim. Az önce telefonu kıracaktım az daha. Neyse yapmıştım zaten. Tekrar size nasıl yaptım buradan gölgelerini göstereyim. Konuşarak başlayalım. Öncelikle gölge soft olması için ve geçişi güzel verebilmek için makinemizin voltajını biraz düşürüyoruz. Şimdi bu gölgeyi nasıl attık? Ona geleceğim şimdi.
Arkadaşlar öncelikle muzumuzu üzgün muz yaptık. <laughs> Bakın bu gölgeyi nasıl attım size şunu göstereyim. Bu çok önemli arkadaşlar. Burada iğneyi fazla bastırmıyoruz. İğneyi fazla bastırmadan yapacağız. Şöyle ışığımızı ayarlayalım. İğneyi fazla bastırmıyoruz. Bakın. Gölgede şu an attığım gibi, size gösterdiğim gibi köşelerden başlayarak yaptım. Bakın arkadaşlar, bu tarz modellerde genelde bu tarz gölgeleri şu köşelerden başlayarak yaparsınız. Köşelerden. Yani gölgeyi buradan da başlayabilirsiniz ama hoş olmaz. Genellikle bitim noktaları ve köşelerden bu tarz gölgeleri atmanız gerekecektir. Mesela bunu biraz koyulaştıralım. Bakın böyle. Şöyle köşeye doğru. Böyle düz sopa gibi dümdüz çekmiyorsunuz. Bak çizginin yataylığına göre çekiyorum. Görüyor musunuz? Böyle bak şöyle. Şöyle şöyle. Dipleri koyu yapabiliyoruz. Bu çok önemli. Diplerin koyu olması gerekiyor zaten. Mesela şimdi silelim mi? Bakın geçişi görüyorsunuz. Gördünüz mü? Koyudan açığa doğru bu şekilde böyle yavaşça geliyorum gölgede. Voltaj düşük bir şekilde. Çok hızlı voltaj yaparsam iz bırakır. Ve üstten işliyorum biraz daha. Çok böyle bastırıp çizgi gibi net çekmiyorum. Üstten işliyorum mesela. Bir daha geleyim. Bakın. İğneyi böyle tek bir yönde de çekebilirsiniz. Şu bölgelerde koyu olacak bölgelerde şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Ama bu tarafta çekeceğimiz zaman şöyle tek yönden böyle sıyırtarak çekeceğiz. Şu çizginin dibinden, çizgiyi de bırakmadan. Mesela burayı yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı yapıyoruz bakın. Burayı yapacağımız zaman da yine aynı şekilde yapmışım ben. Şöyle koyulaştırarak yine dediğim gibi zopa gibi çekmiyoruz böyle. Zopa gibi değil. Böyle bakın. Oval, çizginin ovaline doğru gidiyoruz. Şöyle biraz şuraya kalınlaştırabiliriz. Burayı da yaptık. Şunu hemen silelim tekrardan. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan takip edip destek olmayı lütfen unutmayalım. Size burada yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince ücretsiz olarak. Normalde dövme dersleri ücretli biliyorsunuz, özel dersler. Biz de ücretli bir şekilde veriyoruz zaten, birebir özel eğitim. Yani destek verip videoları beğenirseniz, Instagram'dan takip ederseniz, yorum yaparsanız ben de bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. Bakın köşeden aldım.
Bakın iyice köşeden. Anlatabildim mi? Bakın şurayı mesela şöyle ufaktan dolgu gibi yapıp sonra buradan geçiş verebiliriz böyle. İsterseniz boyayı açarak yapabilirsiniz. İsterseniz boyayı açmadan da yapabilirsiniz bunu. Ben boyayı açmadan yapıyorum şu an. Açıcı kullanmadım boyada. Normal çizgi boyası bu. Çizgi ve dolgu boyası. Bakın yine buradan şöyle sopa gibi çekmiyoruz. Böyle açarak, çizgiye uydurarak yapıyoruz ki zopa gibi durmasın. Gölgeleri genelde bu şekilde diplerden çekiyoruz. Yani şu diplerden, bakın eskiden, önceden daha doğrusu yaptığım çizgileri çekmişim, görüyorsunuz. Bak diplerden. Bu suni deri tabii zor tutuyor. Suni deri biraz sıkıntılı. Ama işinize yarayacak şekilde çekmeye çalışıyoruz yine. Bakın gölgeyi görüyor musunuz? Koyulaştırdıkça muz muz oluyor. Pek muza da benzemiyor ama burayı kendime göre yapmıştım öyle makarasına. Bakın boya alalım. Bakın buralara doğru biraz daha elimizi çekiyoruz böyle. Soft yapacağımız yerlere çok az değdiriyoruz mesela bak buralara. Buraya bak böyle böyle basıyorum. Çünkü burası siyah olması gerekiyor. Ama buralarda böyle biraz daha üstten üstten işliyorum ki o softluğu verebilelim. Mesela burada öyle. Mesela böyle yine tekrar yapayım burayı. Bakın. Bastırıyorum ama buralara doğru geldim böyle ufaktan böyle ufak ufak. Mesela onu buraya da yapabiliriz. Şöyle bakın. Ya burada bu koyuluğu vermek önemli. Geçişi sağlayan zaten bu koyuluktur arkadaşlar. Şuradaki diplerdeki koyuluktur. Koyudan açığa gelen boya zaten gölgeyi veriyor. Gölgeyi bu şekilde yapıyoruz yani. Yoksa burayı böyle sadece aynı tonda karalayıp bırakırsak gölge olmaz. Burası koyu, buralar geçişli. Bakın mesela şu çizgilerin yanlarını destekleyeceksiniz gölgeyle. Bakın gördünüz mü böyle? Burayı yaptık. Tekrar bir silim yapayım. Şöyle bir.
Bakın gördüğünüz gibi muz kendine geliyor. Gene şöyle. Ha bir de deride bu şekilde ses çıkarsa sıkıntıdır. Bu şekilde fazla deriye yapmayacaksınız. Deriyi yırtabilirsiniz. Bu suni deri olduğu için ben biraz bastırıp daha esnek davranıp daha hard, yani sert davranabiliyorum. O yüzden gerçek deride dikkatli olacaksınız. Ekstra dikkatli olacaksınız. Buraya yaptık mesela. Muzun burası kaldı. Buraya da yine aynı şekilde koyudan açığa böyle geçişli bir şekilde veriyoruz. Silelim hemen vazelinle. Mesela burada geçiş tam sağlanmadı. Bakın görüyor musunuz? Şuralar boş mesela. Koyudan açığa geçiş sağlanmadı ve şuraları boş. Çizgi yanlarını. Şimdi çizgi yanlarını tekrar boya alıp biraz daha belirgin bir hale getireceğiz. Mesela şurayı şöyle boyayabilirsiniz. Gölgenin geçişini vermek için yine aynı şekilde. Ben buralara ufaktan böyle bir sıyırtma yaptım ki muz böyle dokulu olsun diye. Onu da şu şekilde yaptım. Şöyle. Şuradan da aldım biraz. Burada herhangi bir koyuluk uygulamadım. Standart bir şekilde böyle. Ama dediğim gibi şu köşeler, dipleri kesinlikle, mesela şurada boş, kesinlikle böyle dolduracağız. Bir silelim bakalım. Bu gölge sizin için çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu gölgeyi birçok dövmede kullanabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu sizin için çok önemli. O yüzden ayrıntılı bir şekilde arkadaşımla beraber çekmeye çalışıyoruz bu bölümü.
Şöyle bir suni deri de zaten ölüm. Suni deri. Bakın şöyle çevireyim. Gördüğünüz gibi, gördünüz mü? Bakın. Tabii gerçek deri de daha rahat yapabilirsiniz bunu. Suni deri olduğu için çok fazla geçiş sağlayamıyoruz. Selamun aleyküm. Ben değilim, Muz konuşuyor efendim. Bu şekilde. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bitiyor. Bir sonraki derste görüşürüz. Lütfen beğeni, yorum yapmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Umarım hepiniz bu işi başarır ve dövmeci olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.